Ev fiyatları da öylesine yükseldi ki İstanbul'un en ücra semtlerindeki fiyatlar bile Avrupa başkentlerini geride bıraktı sevgili seyirciler. Bu da ev almak isteyen vatandaşlarımızın maalesef rotasını Avrupa'ya, hatta dünyanın diğer ucuna çevirmesine neden oldu. Ve son bir yılda Avrupa'da ev alanların sayısı otuz beş binden kırk beş bine yükseldi.
dört beş milyon ev fiyatları olacak şey mi bu?
İnsanların ilgisi tamamıyla yurt dışına doğru dönmeye başladı. Portekiz gibi, İspanya gibi, Yunanistan gibi ülkeler patlama yaşadı.
İstanbul'da ev fiyatları katlandıkça katlandı. Yurt dışından ev almak bile daha cazip hale geldi. Talep de arttı.
Şöyle ki şu anda siz Portekiz'de iki yüz bin euroya, iki yüz elli bin euroya e, istemiş olduğunuz standartlarla bir eve sahip olabiliyorsunuz. Ama İstanbul'da şu anda Bağdat Caddesi'nde üç artı bir bir dairenin fiyatı kırk beş elli milyon T L'lerde.
Türk vatandaşlarının yurt dışından konut alma eğilimi her geçen gün daha da artıyor. Öyle ki TÜİK verilerine göre iki bin yirmi yılında Türklerin yurt dışından aldığı konut sayısı otuz beş binken sadece bir yıl sonra o rakam kırk beş bine yükseldi.
Türklerin de bu konuda çok ciddi bir talebi oldu. Yani şu anda e, baktığınızda Ümraniye'de bile bu fiyatları sağlayamıyorsunuz. Yani şu anda e, bir üç artı bir bir daire almak istediğiniz zaman on beş yirmi milyon T L'den başlayan fiyatlarla e, baktığınız zaman Miami'deki e, bir evin fiyatına gelmiş e, durumda.
iki bin on sekizde iki yüz lira, iki yüz bin liraya çok rahat bir ev alabiliyorduk.
Baktığınız zaman iki milyon dolara İskoçya'da şato almak mı, diğer taraftan işte Türkiye'de villa almak mı gibi çok fazla bu konuda gündeme gelmişti.
Sevgili